Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Kandıra, Akçakese ve Pürceler Mahallesi'nde yapılması planlanan biyokurutma teknolojili entegre tesisi için çevresel etki değerlendirme toplantısı bugün Namazgah Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Kandıralı vatandaşlar da katıldı. Kandıralı vatandaşlar an itibariyle salondan çıkarak çöp tesisi istemiyoruz sloganları eşliğinde Kandıra Belediyesi binası önüne ilerledi. Daha sonra olaysız bir şekilde dağılan kalabalığın ardından Kandıra Belediye Başkanı Erol Ölmez açıklamalarda bulundu. Hem Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın hem ben hem de AK Parti hükümeti havaya, toprağa, canlıya zarar verilen hiçbir oluşumun içerisinde olmayacağız diyen Başkan Ölmez şunları söyledi.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bizim insanımız. Öncelikle onu söyleyeyim. Bunu defalarca söyledim. Ee, hem Tahir Başkanımız hem ben hem AK Parti hükümetleri olarak yerel yönetimlerde de havaya, suya, insana, canlıya, bölgeye dok-, e, zarar verecek hiçbir çalışmanın içerisinde bugüne kadar olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Ee, yapılan tesis içinde, e, arkadaşlarımızın çekinceleri, sizler de defalarca bunu paylaştınız, haber yaptınız, arkadaşlarla görüştünüz. Ee, yer seçimi konusunda bir itiraz var. Bunun dışında iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde, o zaman da ben ilçe başkanıydım. Arkadaşlarla görüştüm, çekincelerini, taleplerini büyükşehirimize, yetkili makamlarımıza ilettik. Ee, ama gelinen süreçte bunun öncesinde yaşananlar, e, daha önce, e, tesis yapılıp yapılmak istenip de yapılmayan yerler, diğer iki tane, e, bir önceki farklı versiyondaki tesislerle bu tesisin, e, bugün itibariyle briefing aldıktan sonra söylüyorum, çok farklı tesis olduğunu gördük.